F bir Haberler'den herkese merhabalar. Gündeme dair haberleri incelediğimiz basın toplantısı programı başlıyor. Maalesef bugün programa kötü bir haberle başlıyoruz. Hollanda'da antrenman seansında kaza yapan Daniel Ricciardo'nun bileğinin kırdığı öğrenildi. Ricciardo'nun iyileşme süresinin üç dört hafta olduğu ve yaklaşık olarak üç tane yarışıcı kaçıracağı tahmin ediliyor. Daniel Ricciardo'nun yokluğunda Liam Lawson AlphaTauri ile piste çıkacak. Lawson Formula birde ilk kez yarışacak. Genç sürücü kırk numarayı kullanacak. Buradan bir başka genç sürücü Guan Yu Zhou'ya geçelim. Alfa Romeo'da şok bir ayrılık olacağı konuşuluyor. İddialara göre takım Guan Yu Zhou ile devam etmek istemiyor. Zhou'nun sponsor getirisinin çok az olduğunu düşünen takım, Sauber genç pilotu Theo Pourchaire ile gelecek sezona başlamayı düşünüyor. Bu değişen sürücülerin ardından istikrar diyen bir takıma geçelim. Haas takımı iki bin yirmi dört sezonunda Nico Hülkenberg ve Magnussen ikilisiyle yarışacaklarını açıkladı. Özellikle Hülkenberg bu sezon zaman zaman ortaya koyduğu sıralama turu performansı ile adından söz ettirmişti. Bu ikiliyi gelecek sezon tekrardan birlikte izleyeceğiz. Ve Lewis Hamilton. Lewis Hamilton sözleşmeyi imzaladı. The Sun gazetesinin iddiasına göre Lewis Hamilton Mercedes ile iki yıllık bir sözleşme imzaladı. Lewis Hamilton yıllık elli milyon dolar kazanacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Hollanda Grand Prix'si sonrası değerlendirme programıyla karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın.